Bu da sana verelim. Bunu da sana verelim. Bak. Bunlara verelim. Bunları sen tarafa geç. Bak üzerinde ne yazıyor? Yeşilyurt Belediyesi. Tamam, aferin. Aferin. Bir daha, bir daha verelim. Tamam. Bildiğiniz gibi e, ülkemizin hemen yanı başında beş yılı aşkın bir süredir devam eden bir savaş var. Savaşla beraber, beraber hakikaten bir trajedi yaşanıyor. Suriye'de yaşayan binlerce insan komşu ülkelere, Avrupa ülkelerine sığınmış durumda. Tabii bunlardan e, büyük bir kısmı ülkemize şu anda e, gelmiş bulunmaktalar. Biz bunları misafir olarak görüyoruz. Misafir olarak gördüğümüzden dolayı bunların ihtiyaçlarını da karşılamamız gerektiğine inanıyoruz. Çünkü kendisi aç, komşusu aç, kendisi tok yatan bizden değildir. Düsturundan gelen, bir medeniyetinden gelen bir e, medeniyetin müntesipleri biz. Bu vesileyle Suriyeli gençlerimizi, Suriyeli çocuklarımızı eğitim ihtiyaçlarını da karşılamak üzere, başta Meşale Derneğimiz olmak üzere İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzle ortaklaşa proje hazırlandı. Özellikle biz e, yeşil konaklarımızda e, imkanlarımız ölçüsünde ihtiyaç hissettiğimiz alanlarda e, yer göstererek, yer vererek bu ihtiyaca bu şekilde bir katkı sunmuş oluyoruz. E, ben bu projede emeği geçen bütün kurumlarımıza, kişilere teşekkür ediyorum.
İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak e, Suriyeli öğrencilerimizin erişebilirliği açısından yaptığımız çalışmalara bize katkı sağlayan Meşale Derneği ve Yeşil Konaklarını tümüyle Suriyeli öğrencilerine açan Yeşilyurt Belediyesi'ne burada teşekkür ediyorum. Öncelikle Milli Eğitim Müdürlüğü'nün amacı bütün Suriyelilerin bir okullarına erişimini sağlamak, eğitim öğretime katmaktır. Bunu yaptıktan sonra da ikinci bir aşama olan bu çocukların rehabilitasyon ve adaptasyonlarını sağlamaktır. Bu yeşil konaklar kent, Malatya dışındaki kent, belde kentlerimizde bize yardımcı olmaktadır. Bu konuda belediye ve Meşale Derneğimize teşekkür ediyoruz ve inşallah daha da değişik kurslar şeklinde bu çalışmalara devam edeceğiz.
yirmi birinci yüzyılda modernizmin ötesi yaşanırken Suriyeli çocukların okuma yazmadan geri kalması bizi çok üzdüğü için e, ikinci dönemde olsa bu bölgede okula kavuşmamış çocuklara e, derledik, topladık. Buradan Milli Eğitimimizle Yeşilyurt Belediyesi ile birlikte bir destekleme kursu şeklinde şu anda başlattık. Önümüzdeki dönemde bu okula dönüşecek durumdadır. Bizim medeniyetimiz E, oku emriyle başlayan bir e, kitabımız elimizde varken bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum Hazreti Ali'nin sözü önümüzde duruyorken ilim Çin'de de olsa gidip bulun, arayın bulun derken yirminci yüzyılda bizim Müslüman çocukların okuma yazmadan geri kalması düşünülemeyeceği için Suriyelileri bu anlamda desteklemek adına burada yeni bir kurs açtık. İnşallah hayırlı olur. Emeği geçen arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Daha çok gitar kursu falan. Satranç öğreniyoruz.
Hı hı. Neler kattı burası size?
Yani bilmediğimiz konular yani konularımız oluyordu. Hocalarımızdan çekiniyorduk. Burada çekinmiyoruz.
TEOG sınavlarına hazırlanıyorsunuz.
Evet.
Bunu da sana verelim. Bak. Bunlara vermek nasıl tabii. Bak üzerinde ne yazıyor? Yeşilyurt Belediyesi. Tamam, aferin. Aferin. Geçecek misin?